No one told you life was gonna be this way. Your job's a joke, you broke, your love life's the away. It's like you're always stuck in second gear. When it hasn't been your day, your week, your month, or even your
Arkadaşlar Antalya'ya gidiyoruz. Kaan Bey, ne düşünüyorsunuz?
Mükemmel eğlence. Mükemmel eğlence.
Yolculuğunuzla ilgili düşünceleriniz neler?
Çok keyifli, uyuyarak geçiyor.
Evet. Geçmekteyiz. Anlık olarak inmiş bulunmaktayız. Göster bavulunu, göster gitarını.
Yeah.
Gitarı ona ver taşısın diye. Şimdi benim bavulum taşıyor. İşte gerçek arkadaş. <laughs> Mehmet, nasıl geçti yolculuğun? Ciddi misin? Gayet mutlu görünüyordun.
Maske.
<laughs>
Ya.
Arda buna bineceğiz diyor. Umarım buna binecek.
Kaydettin mi?
Evet.
Biraz.
Arda buna bineceğiz yere bak.
Eğer olmazsa çok zorlanacağız.
Evet. <laughs> Kayıtlı. İnşallah doğru götürüyorsundur.
Aynı yer.
Bak şey var.
Arda bizi yanlış yere götürme lütfen.
Tamam.
Gidiyor, bakmaya gidiyor. <laughs> Farklı mıymış?
Haklıyım, haklıyım, yine haklıyım.
<laughs> Ne derse inanmayın demiş, doğruymuş.
Buna mı binmemiz gerekiyor?
Evet. Ve 7 durak gideceğiz. Çok da yok yani. Beni mi çekiyorsun?
Hayır, şu an biz kendimize yavaş seni çekiyor.
Tamam, beni çekiyor. Sen kimsin?
Bizi yanlış yere götürme bir daha.
Doğru git. Ben varsam doğrudur abi.
<laughs> Tamam.
Onun dansını yapıyoruz.
Burnunu sıkacağım.
Aa.
<laughs>
İyi misin? Cemre yalnız diyor ki kanka diyor bize marketten bir şeyler alır mısınız? Biz ölüyoruz açlıktan. Ama 2 saat var gelmedi.
Evet, ben de acıktım, evet.
Tamam. Burak sözüm ilk onu çalacağım.
Neyi, Akdeniz mi?
Evet. İlk Akdeniz akşamları çalacağım.
Benim söylediğim şarkıların oldu.
Onları da sonra çalacağım.
Ya. <laughs>
Burak'tan özel isim.
Bir kere de beni dinleseydiniz, bilseydik keşke.
Parasını ver. Kanka bilseydik bilseydik.
Sus lan.
Biniyoruz. Şükürler olsun ki.
Antalya metro.
Antalya kumsal ya kanka.
Antalya kumsal, kumsal ya kanka. <laughs> Kanka Antalya kumsal mı?
Çok
Geldi vallahi. Evi geldi bak bak.
Görünüyor mu? Okuma.
Biz de bilmiyoruz abi şansa ya.
İyi yere bulduk ya.
İnşallah güzeldir o taraflar. Bilmiyorum nasıl gezeceğiz falan.
Ben yeni fark ettim.
Neyi?
Plajın yanındaymış.
Dedim ya ben.
Şimdi burada iki tane plaj var.
Bir takım
Hani iki
Hı hı.
aydınlanma.
plaj dedim. Biri Konyaaltı, biri Lara.
Evet.
Bir tane Orası güzel.
Ben de bayağı.
Zaten bir tık daha ileri gitsen şey, oteller bölgesine giriyor.
Hangi taraf orası? Biraz daha.
Sol. Oğlum senin konum İplerin baktım konum, Cemre'ninkine baktım aynı.
Wow. Teşekkür ederim.
Ve sıra geldi ikinci baraj sorumuza.
Wow.
50 bin lira değerinde, eğer buna doğru cevap verirseniz.
Wow.
Good.
An itibariyle eve gelmiş bulunmaktayız. Burada güzel bir aynamız var. Bavulum. Şöyle bir dışarısı var. Şöyle bir banyomuz var. Tabii aynası bir tık pis. Bunu düzeltiriz. Böyle bir duşakabin. Çamaşır makinesi. Tablo var. Böyle şeyler var. Burada bir yine oda var. Bu odadan da çıkılan bir banyo var. Arkadaşlar Airbnb kiralayın. Gerçekten. Airbnb kiralayın. Süper. Şöyle dışarıyı göstereyim. <laughs> Harbi mi?
Aldın mı?
Yani evet. Ne zamandır kullanılmıyor bunlar ya.
Burası çok kötü kokuyor.
Mikrodalga, mini mini mikrodalgamız var. Yıllardan kalma galiba.
Makinemiz inşallah temizdir.
Iy.
Ağlayacağım.
Biz en iyisi <laughs> bunu yapalım. Şimdi tekrardan <laughs> geldiler.
Ne?
Hello Cemre.
Kapıyı örtüyorum.
Hello.
Hey.
Ben bir damla yaş düşünce güzel gözün
Yanakları.
ıslanır.
Ben bir damla yaş düşünce. Ya Gülce'yle söylesene ya.
<laughs> Biraz daha sesiniz çıksın.
Ya çünkü ikimiz de kötü. Yaz dört açıdan çekiliyorum, nasıl söyleyebilirim?
Ya önemli değil sesiniz kötü olması.
Benim sesim zaten çıkıyor.
Kimse yargılamayacak, söyleyin.
Bir tane de kız bize eşlik ederse olur. Cemre! <laughs> Neyse, umarım alt katta bir... Buldun sandınız yemekler geldi.
Yemek saati.
Kurduk sofrayı. Sizi bekliyoruz.
<laughs> Sofrayı kurduk dediği de.
Yakın mıymış peki? Ya ben fotoğrafını çekeyim.
Aşkım.
Aa, bak tam şu aynı hizadasın, şöyle sokarım.
<laughs>
Ver. Ya kal.
Anlıyorum.
Amin.
Video
Hı.
Karpuzu mu sıktın? Pembe olan mı?
Sen verdin ya az önce.
Pembe olan sıktın mı?
Şu çorap işini izlerini düzeltmemiz lazım.
<laughs> Bence de.
Nasıl düzelteceğiz? Ütü yok mu? Bir basalım bacağını.
Bir ütü basalım bacağını.
Ben de sana yapıyorlar sandım ya. Sana yapıyorlar.
Bizim eve gezsek mi?
Şey var ya, <laughs> dansçı. Evet. 4 alana 3 bedava.
Ya dur ya, ilk gün
Kızlar hazırlananlar kapının önünde.
Yapmadım, dur ya. Abartamadım. Hayır. Yarım saat.
Mehmet'in dolabına bak. Ben keserim.
Manzaramıza bakın arkadaşlar.
Mehmet'in sabrını ben çıkıyorum şu an.
La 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 la. La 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 la. Oh my god.
Siz. Oh my God. Bu nasıl domates çorbası böyle?
Bunlar ekşi oluyor.
Hani erik ağacı burada mı?
Bak şuralar. O ne?
Yeni dünya sanırsam.
Güzel mi tadı?
Daha tadamadım, emin değilim.
Yeni dünya. Bunların uçları yeniyor. Ekşi.
Biz Eylül'de bir foto...
Ben yedim bu arada. Ha, o mu?
Asma yaprağı zaten.
Bizim Eylül'de yaptığımız fotobotu gördünüz mü?
Hayır.
Hayır, bakayım.
Bakayım.
Güzel olmuş.
Oha.
Şu balkonda.
Çok iyi olmuş.
Çok iyi çekmiyor mu? Kıskandık. Vallahi kıskandık.
Yürürken.
Melek olmuş.
Kim diyor ya?
Tam alerjim tutacağı zamana denk geldi. Gözler yağmur.
Alerji mi tuttu?
Yürüyor gibi hissediyorum. Evet, ben de şu an Isparta'da gibi hissediyorum.
Bırakamıyoruz değil mi? Bırakamıyor bizi Isparta.
Hayır, 48 ve ben biniyorum.
Gece sonu. Gece sonu. Herkes gayet iyi ama bu ikisi dışında.
Yanlış. Evet, doğru ikili.
Nasılsınız efendim?
Çok iyi.
<laughs> <laughs> Belli oluyor her açıdan.
Daha gece sonuna geldik mi ya? Dur daha yeni bak.
Kaan Bey.
Mükemmeliz.
Ya kızları niye şey yapıyorsun ya?
Aa, dayak yiyorum ama yakışıyor baksana bir.
Kızları niye rahatsız ediyorsun?
Bak bir göstersene bak çorapları üstü aynı renk bak. Bana bize de.
Sen onu giy demişsindir, onu meşlemişsindir.
Yok ben giy demedim. Ben daha uyumluyum.
Çok iyi oldu. Senin en iyi kombin.
Gidip şey bikinisini değiştirdim.
Tabii canım. İçinde çikolata var lan. Erir o orada. Yapışır bir de.
Erisin, boş ver.
Kimin o çanta?
Şey kuruyoruz arkadaşlar. Geldik.
Nasıl hedefledin orayı?
<laughs> Ahmet de geldi.
Oğlum harbi yere serecek bir şey lazım. Migros
8-10 saat var.
8-10 saat.
Ben kaç saat? 4 mü 5 mi?
Sen bize sinirlendin, uyuyacağım diye 15 dakika sonra Reels atmaya başladı.
Çok sinirliydim.
Şunlara bakın ama. <laughs>
Haberim bile yok.
Burak Bey, hoş geldiniz. <laughs>
Daha yeni akla geldi ya.
Ahmet Bey hoş geldiniz. Ben zaten başından beri çekiyorum.
Hoş buldum.
Hoş buldum.
Ben o yüzden sana.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Arda ile birlikte markete gidiyoruz. Çünkü çay alacağız.
Aa, elimde flash var.
Biz bugün çaya geç kalıyoruz.
Kameraman.
<laughs> Yok asla.
Flash'ı gösterme.
Yürüyoruz şimdi. Yürümek değil, ormandan geçiyoruz. Böyle de bir anı işte. <laughs> Böyle de bir hikaye.
Evet. Böyle bir hikaye. Kombin change.
Call me change.
Baba atletiyle.
İkimiz de atlet bu arada. Benim de atlet. Biz niye Migros'a falan gitmedik? Biz aptal mıyız?
Evet aptalız. Evet aptalım Tuğba.
Evet Tuğba. Malım Tuğba.
Öyle bir söz var. Heh malım Tuğba. Kanka bak şimdi. Ayı mayı kovalarsa, tilki görürsen,
Tepene çıkarım. Tepene çıkarım.
veya benzeri yabani hayvan görürsen beni bırakıyorsun, ben kaçacağım. <laughs> Haberin olsun.
<laughs> Tutacağım kolundan ve bırakacağım. Yapacağım böyle.
Ah, kanka beni yavaşlatma. <laughs> Vlog çekerken bari vlogu kapatma da kameralara yansısın o.
Kenara gel. Tamam.
Hit olur.
<laughs> Ünlü olmak için arkadaşlar.
Ben kaçacağım direkt. Direkt.
Her şey bunun için.
Ben direkt kaçacağım abi.
Ben de yapışacağım ona. Onunla birlikte kaçmış olacağım. Çünkü o daha hızlı gider.
Asla.
Ben daha, ama ben daha kısayım.
Ben var ya bir bak şöyle terlikleri ileriye alıp turbo moda bağlayacağım. <laughs> Bak terliklerimi göster.
<laughs>
Bak şöyle ileri moda alıp şöyle turbo moda açacağım.
Hadi yarış yapalım mı?
Ya manyak manyak şey yapma. Şimdi bu sefer tam nefesimiz bittiğinde yabani hayvan çıkarsa ne yapacağız?
Ay tövbe estağfirullah.
Kaçamayız da manyak.
Evet. Çok çok mantıklı bir çocuk bu çocuk.
Enerjini boş harcama. Evet.
Ay vlogsal.
Sen olayları baştan anlat.
Ne yapayım?
Biz gece yürürken zaten vlogda gördünüz arkadaşlar.
Kardeş yapma değmez.
Market arıyoruz, şey
Vallahi değmez.
Market arıyorduk.
alacağız ama yanlış yöne
Kanka öldü o.
Yanlış yöne
yürümüşüz bu arada.
Çözeriz değmez.
doğru yürüdük ve sen anlat, sen daha iyi anlatıyorsun.
Hayır ben anlatamam
Demedin öldü.
Hayır sen anlatır mısın lütfen?
şu an, çok kötüyüm. Şu an etkisindeyim anlatamam.
Neyse biz yürüyorduk. Ben telefonla
Elime versene.
Şöyle geç, ben gülüyorum çünkü biraz ciddiyet alayım.
konuşuyordum. Hayır ciddi olmadı. Biz vlogda çık sen de.
Götüm kal. Sıkıştı.
<laughs> Dikkat yanacağım.
Juicy olduğu için.
Ay.
Yatma aman Mehmet.
Anlat sen her şeyi.
Tamam anlatıyorum. Sonra biz yolda yürürken benim telefonum çaldı. Ben arkadaşımla konuşuyordum. Arda önden gidiyordu. Arda ile araya mesafe açmıştık. Sonra bir tane adam buradan gelirken ne
Yakacaksın yakacaksın. Damlayacak.
Hayır.
yapmıştı?
Bebeğim.
Sen anlat sen.
Yanıyorum şu anda.
Sen daha iyi anlatıyorsun.
Ayağıma mum döktü.
Doğa krem.
Aa şunun içine girmiş bu.
Sür onu.
Şurada 3 tane var.
Ya ne oldu biliyor musun?
Burada da var.
Aramızda çok mesafe yoktu. Yan yanaydık neredeyse.
Evet. Onu anla ben görmedim.
Burcu burada, ben buradayım. Yani çok çok az bir mesafe var.
Cesetler.
Yani şu an ciddiyet yok. Biz bunu anlatamayız, sonra anlatırız.
Ya ama şu an çok iyiydi ya.
Anlatamam ben bunu, nasıl anlatacağım şu an?
Neyse arkadaşlar size o durumu gösterelim.
Gülmeyin ya, utanmam var. Değilim.
Hadi krema sür.
Şu ortama bakın ama. Ayin yapıyoruz sanki anasını satayım.
Böceklerimizi de göster.
Yapma yapma.
Yüksek yüksek.
Evet.
Çayda çıra.
Abi bu böcek nasıl öldü burada?
Tepele.
Kıyamam ya.
Eline kolunu ateşten geçiriyorsun.
<laughs> Çok iyi görünüyoruz bu arada.
Sen manyak mısın ya?
İyi ki doğdun Burcu.
Yanacaksın şimdi, yanacaksın.
Ya.
Burcu. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
İyi ki
İyi ki doğdun
Ya.
Burcu.
Burcu.
Evet.
Evet hadi.
Önce dilek dile.
Tamam.
Evet, devam ediyor. Doğum günü kutlu.
Kutlu olsun Burcu.
Olsun
Ya.
<laughs> Bu kadar.
İyi kutlu olsun Burcu.
olsun.
Hadi beraber dileyelim. Hadi üfleyelim.
Hadi.
Bir dilek tut gerçek.
Beraber gerçekten yaşamayı bekleyerek çıkarmadım seni.
Bir şey diyeceğim. Bu pasta ziyan oldu, ben geri götürüyorum.
Ya.
Amacım oyalamaktı sadece.
Ne?
Ama bunları yaşamayı beklemiyordum.
Üfle.
Ha?
Şaka yapma.
Üfleyecek misin?
Markete gitme.
Yok.
Markete orada olmadığını, yani nerede olduğunu bilmiyordum gerçekten de.
Ahmet orası.
Yani.
Gerçekten marketin nerede olduğunu bilmiyordum.
Sen...
Bak telefon buradayken nasıl düştü ya? Ya gerçekten canlı işte.
Evet arkadaşlar son gün. Evet arkadaşlar Ahmet'in dükkanına tüm bavullarımızı valizlerimizi bıraktık.
Evet. Valizleri. Ahmet'i göster.
Ahmet'e teşekkür ediyoruz.
Kolpacı Ahmet.
Rica ederim.
<laughs> Kalkıcı Ahmet.
<laughs>
Şimdi de gezmeye gidiyoruz.
Yükünü bırakıyoruz. Biz dolanalım. Bir şeyler içelim.
Biraz dolanıyoruz aynen.
Sonra dolanırız. Ne acelemiz var?
Şurası neydi şurası?
Aldık enerji geldi.
Buranın bir adı vardı.
Üç kapılar. Üç kapılar.
Üç kapılardayız.
Bezirgan başı.
Buraya gelmiştik. <laughs> Hay Mehmet.
Çok yavaş.
Selam. Bunları ben yanlış var ya.
<laughs>
Tabii biz erkekler ekip olarak çok hızlı gidiyoruz.
Müze Ben vlogger.
Kanka. Evet. O yüzden önden gitmem lazım.
Mesela orada kaç dakika beklediniz? 5. Eğlenceli kısım burası zaten. Kızların pek bir eğlencesi yok.
Hava o kadar sıcak ki. O kadar çok otobüs bekledik, beklemedik. Otobüs bekledik ama otobüs çok uzun sürdü yolculuk. Buraya gelmemiz, valize bırakmamız. Ve akşam 7.30'da da otobüsümüz var. Evi kapadık, bıraktık. Ev güzeldi. Ama ufak bir dolandırılma gibi bir şey yaşadık. Çünkü evimizdeki havuz yoktu. Kadına sorduğumuzda da şu an yapılmayacağını falan söyledi yani. O bir tık travmatize oldu. Lisesi'nin oradayız.
Bir yarram gibi lise.
Ne?
Ya
Yani bayağı kötü.
Açıkla birazcık videoya.
biraz fazla açıklayıcı oldu.
Antalya Lisesi 1978 yılında yapılan bir lise.
Wow.
Bayağı tarihi var. Ama şimdilerde tabii aynen bayağı bok gibi.
Bok gibi falan. <laughs> İyiymiş.
Arkadaşlar biz pislik kelimeler kullanmayalım.
Evet.
Aa, YouTube'umu şey yapmayın lütfen.
Kesinlikle.
Az edep.
Az <laughs> edep sen.
Bak buna burada.
YouTube'uma böyle bir şey izin vermiyorum. Luna Garden diye bir yer var. Çok gölgesel arkadaşlar. Birazcık gölgesel. Kaan önden gidiyor. Ekibin yarısı yok. Ne olacak bu ekibin hali? Ne olacak bu ekibin hali dedim.
Onlar başka dükkandan girmiş, biz buradan gireceğiz.
Tamam. Biz bağımsız olduğumuz için.
Şimdi takar orada.
<laughs>
Ben küfür etmiyorum, sen küfür ediyorsun.
Yalnız güzel çıkıyoruz ha. Aa, burada Uber'e geldik arkadaşlar. Oh my god, Uber, buradaki Uber bayağı güzel. Neyse. Şimdi sipariş vereceğiz. Görüşmek üzere.
Şu kahveyi başka yere içeceğiz abi. Bu kahve seçersin. Al bakalım.
Evet.
Şu an. Evet, memleket oradayım.
Bize fal bakıyorsun değil mi canım? Bana özellikle. Kaan'a bakmışsın. Ben de istiyorum. Evet.
Tutturayım diye.
Ne söyleyecek bana acaba?
Korkutacağımı.
Evet, sizi korkutucu.
Vlog için mi?
Evet. Arkadaşlar Arda çok ayıp bir şey yapmış. Göster Arda.
Şimdi biz evlendik.
Efendim yavrum.
Bakar mısınız şuna ya?
Biz Kaan'la evlendik.
İkisinde de Karahan yazıyor. Ha, Kaan Karahan.
Arda Karahan, o Kaan Karahan. Burası balayım.
Bu akşam vereceğim de gelmem.
Ayıp. Ayıp değil mi?
Evet, muhtemelen.
Kıskanma kızım.
İçiyor muyuz yine bir vanilya latte'miz arkadaşlar?
Senin bakış. Şey yazacağım. Bizim nikah UBPB yazacağım.
Ya. <laughs>
Ben onun soyadını yazdırdım da.
Sen de ya gitmeyeceğim.
Kimseyi yargılamam dedikten sonra benim bakışlar.
Ne diyorsun?
Cheers.
Al.
Şuraya bakar mısınız? Mükemmel bir yer. Aşırı hoş.
Damadımızı
Görüşmek üzere. Şimdi biz kahvelerimizi içiyoruz. O birden çıktık arkadaşlar. Gidiyoruz. İki tane rehberimiz var. Hatta üç tane şu an. Üç rehberle gitmekteyiz. Go Kylie go. Gitmekteyiz. Wait. Na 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 na. <laughs> Wait. Hi.
Belediye havuzu gördük. Vallahi özlemişim.
Hi Ken.
Vallahi belediye havuzu görmeyi özlemişim.
Belediye havuzuna pek denk gelmem.
Orada görüşürüz arkadaşlar.
Burası Karaoğlan.
Karaoğlan'daymışız.
Ya Karaoğlan işte.
Buraya daha önce gelmiştik.
Karaoğlan.
Karaoğlan burada. Şimdi şurada bir çitlenbik var. Size onu göstereceğim.
Şöyle
Çitlenbik. Hatırladın mı beni çitlenbik?
Hatırlamadım.
<gasps> İnanamıyorum.
Geç. Vallahi tanımıyorum.
Run, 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 run.
Polisten kaçın. Hadi hadi hadi. Kim çekelim?
Bir görüntü.
Sağ ol. Manzarası burada. Siz yanlış yere bakıyorsunuz.
Ne?
Asıl manzara burada.
Aa, asıl manzaramız buradaymış arkadaşlar.
Yanlış yere bakıyorsun.
<laughs> Düşünsene yorumlarda soruyorlar. Asıl manzaranın hesabı.
Aynen öyle.
Ekliyorum arkadaşlar aşağıya. <laughs> Herkes kabul etmiyor. Değil mi?
Seçiciyiz ya.
Seçici. Ne oluyor burada? Ne oluyor burada?
Cemre gel. Fırlat. Hadi kalk.
<laughs>
Direkt kalktım geldi. Ben gitmedim, o gitti. Kalk Cemre'yle çekin canım. Bana mısın?
여기 앞에 서봐. 얘네들아.
Nereye gidiyorsun?
Yani şey yapalım. Şuraya gidelim.
Tavuk dünyasına geldik arkadaşlar. O kadar aradık aradık bunu.
Sen çekeceğim misin canım?
Bu dakika başı kime haber veriyor? Dakika başı kime haber veriyor?
Yemeksel.
He?
Ecre arkadaş. Dakika başı kime haber veriyorsun dediler.
Lütfen. Lütfen.
Akdeniz akşamları bir başka oluyor. Hele bir de Burcu'yla.
Ha bu yeter sana.
Ya tam vlog için çekiyordum
Yani bu mağlubiyet yeter.
Ya.
ya.
Tam bir de kolpadan oynayalım, bir de kolpadan oynayalım.
Burayı keseceğiz.
Hayır ben şey...
Kanka hiçbir türlü gol
Benim vlog.
Evet, Cemre yarım saattir beklerken
atamıyoruz biz.
Lütfen benim vlog.
bizimkiler langırta girdi ya.
Olur.
Burcu.
Aşkım bana gelmiyor ki.
Evet çok zor.
Hadi bir daha.
Yapıştır bir tane de.
Aa,
Ya. Atayım.
Tamam. Bak kaleciyi böyle atma. Kale kale. Anam.
aa. Hadi. Allah'ım güzel defans. Burcu Burcu hadi. <laughs>
Evet biraz sert vur. Heh be. Yes be.
Ya kazanan winner team.
Ya of ya. Bu taraf benim değil mi?
Sen siyahsın.
Tam.
Evet, o taraf senin. Hayır, o taraf senin değil, o taraf senin Burcu.
Kaan.
Siyah siyah.
Nasıl ya? Bu taraf mı benim?
Kalede olan senindir işte. Siyahın kalesi hangisi?
Tamam bu taraf benim o zaman.
Evet. Oo Burcu çok kolay yenildin ya.
Ya oğlum bir sürü el var.
Sen çok malsın ya. Vermen gerekiyor senin.
Aynen. Aha. Oldu mu?
Aa sikti. Çak.
Çak. Aşkım oyun bozanlık yapma.
Burcu yeniyor Kaan'ı. Burcu Kaan'ı yeniyor ya.
Evet.
Burcu hadi. Oo, güzel defans. O giriyordu bu arada. Ay Burcu.
Küfretmeyin hanımefendi ya.
Ama siz...
Bir daha.
Hesap isteyelim mi?
Şey diyeceğim, o girse çok komik olur. Sen kendini açacaksın bu arada. Oo güzel bitiriş.
Kaan.
Güzel bitiriş.
Ha.
Güzel bitiriş. Neyse hadi gidelim, hadi yürü. Forvet boş.
<laughs> Mehmet saçlara güveniyorum.
<laughs>
Mükemmel bir gol atarsa video biter. Ay yeme!
Burcu gol attı, video bitti.